Hoş geldiniz arkadaşlar.
İstiyoruz ki kadınlar iş yerinde, sokakta, evde, özellikle evde darp edilmesin, şiddet görmesin. Biz bunları istedikçe maalesef ki bir güne 3 cinayet sığdırıyorlar.
Bu politikalar ve devletin faili sürekli koruması değişmedikçe bunların bir sonu gelmez ve daha çok görmeye devam edeceğiz.
Biz kadın olarak yaşamaktan gerçekten korkarak yaşıyoruz. İnanın gündüz vakti sokaklarda yaşayamıyoruz. Bizim artık ekmek, yoksulluk, her şey açtı. Bizim korkumuz, tek korkumuz, en büyük korkumuz şu an yaşamak. Biz sokaklarda yaşayamıyoruz. Ben kızımı okula gönderemiyorum. Kaygıyla sabaha kadar uyuyamıyorum. Ölen her kadın için sabahlara kadar ağlıyoruz.
Geldiğimiz nokta zaten İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmek, 6284 sayılı yasanın etkisizleştirilmesi oldu. Şu anda aile yılı da ilan edilerek ki bunun kökeninin 2011 yıllarına kadar dayandığını da tespit ettik, yazdık, her tarafta da söylüyoruz. Kadının bireysel temel hak ve özgürlüklerini aile çatısı altında hiçleştirmeye, görünmezleştirmeye, kadını yalnızca bir anne olarak, çocuk üreten bir canlı olarak var etmeye doğru politikalar girişimlerinde bulunuyorlar. Bu asla kabul edebileceğimiz bir şey değil. Kadın kadındır. Aile içinde de bir birey olarak vardır. Kendisi isterse aile içinde vardır.
Dışarıda güvende hissetmemek, ne an ne zaman ne olacağını bilememek, her gün başka bir kadınımızın ölüm haberini ya da işte şiddete uğrama haberini duymak. Bunları az da olsa sesimizin çıkması için buradayız.
Bugün burada çok ciddi bir polis kalabalığı var. Bu polis kalabalığından da görüyoruz ki bu iktidarın en büyük korkusu kadınlar ve kadın mücadelesi. Çünkü kadın mücadelesi gerçekten bu ülkenin gördüğü en örgütlü mücadelelerden biri. Çünkü haklı bir davamız var.
Bu ülkenin en büyük derin acılarından bir tanesi kadınların her gün öldürülmesi. Bizler hem ölüyoruz hem de bizleri öldürenler maalesef ki dışarıda ellerini kollarını sallayarak yaşamaya devam ediyorlar.
30 yıldır kadın hareketinin içindeyim. Biz artık evlerde, dışarıda, sahada özgürce dolaşmak istiyoruz. Artık öldürülmekten ve herhangi bir sebepten dolayı eşit, özgür haklarımızı almaktan yanayız.